Şimdi ertelesen ne kadar ertelecek yani?
Biraz zaman lazım.
Ertelememeli.
Bu da savaş. Bundan daha iyi savaşı nerede buluyorsun sen?
Gerçekten ertelenmemeli. Çünkü
Bu yıl içinde yapılması planlanan Cumhurbaşkanlığı ve genel seçimlerin ertelenmesi ihtimali söz konusu olduğu depremin etkilediği on ilde OHAL ilan edilmesiyle seçimlerin ertelenebilme ihtimali gündeme geldi.
Eski Meclis Başkanı Bülent Arınç sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda "Allah'tan korkun, hala enkaz altında da cesetler var. Seçmenden bahsedilmezken seçimden bahsetmek nasıl mümkün oluyor" ifadelerini kullandı. Bülent Arınç önerilerini sundu. Birinci tercihim milletvekili ve Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle iki bin yirmi dört yılı mahalli idareler seçimleri birleştirilebilir. Bunun geçmişte örnekleri vardır. Bu yöntemle halka fazladan tercih hakkı verilecektir. İkinci tercihim Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerinin ötelenerek Kasım iki bin yirmi üçte yapılmasıdır. Üçüncü tercihim ise bu iki seçenekte anlaşılmadığı takdirde tüm siyasi partilerin mutabık kalacağı başka bir tarih üzerinde anlaşma sağlanmasıdır.
Efendim merhabalar. Biliyorsunuz ki ülkemizi etkileyen büyük depremler yaşandı. Ee, bunun sonucunda önümüzdeki seçimler sizce ertelenmeli mi?
Yani bence şu an hayır, ertelenmemesi gerekiyor. Yani ben ertelenmesi gerektiğini düşünmüyorum şu an.
Ertelenmesin, sıcağı sıcağına yaşansın yani.
Tabii ki ertelenmeli ya bence. Niye ertelenmeli? Yani e, Türkiye zaten bir acı yaşıyor. E şimdi bu acının içinde e, kalkıp e, işte siyasetli vesairedi. Yani bir yarayı kapatmak bence en güzel bir şey yani.
Deli olmayan hiç kimse seçimi kabul etmez. Deli olursa deli, bankaya gidiyorum bak.
Ertelenmeli mi?
Ertelenmeli tabii ya. Benim içim kan ağlarken, yakınlarım orada vefat etmişken burada dangıdı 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 birileri davul çalacak. Ben bunu seyredeceğim, onuruma dokunur. Bu da savaş. Bundan daha iyi savaşı nerede buluyorsun sen? Bu da savaş. Seçimin yapılması bir bütçeye dayanır. Bütçenin bu ma- mağdur vatandaş, mağdur vatandaş orada ekmek derdinde, can derdinde, başına barınak derdindeyken seçim o kadar mı önemli?
Ee, Ben burada öğrenciyim, burada yaşıyorum. Benim düşünceme göre şimdi depremle e, alakalı çok sorunlar yaşandı burada. Düşünürüm ki bu sorunların içinde bir de seçkiler olsa yani sorunlar unutulmuş gibi olacak. Önce e, o bize derler ölümüzü yola vererek, bizde Azerbaycan mesela böyle buna benzer var. E, yani önce e, bu olan sorunları halletmek lazım. İnsanlar evsiz kalıp dışarıda kalıp çöllerde geceler sekiz on eksi e, soğuk olur. Yani bunun yanında bir de seçki bence e, biraz zaman lazım. Buranın bir öğrencisi olarak, kalbi burayla döyünen bir Azerbaycan Türk'ü olarak böyle düşünürüm. Milletin hayrı için bence böyle. <sighs> Türk halkının başı sağ olsun. Biz çok üzüldük. Ben iki bininci yılında o depremi yaşamışım Azerbaycan'da. Tamam, bizde böyle şeyler olmadı.
Ama yani sizle beraber biz de bu üzüntünü yaşadık. İnşallah bir daha böyle şeyler olmasın.
Bu ertelememe için tarih konulursa yapılması lazım.
Ertelenmemez canım. Ne seçimle ne alakası var şeyine, depremine.
Ertelememeli diyorsun.
Ertelenmemeli tabii. Şimdi ertelesen ne kadar erteleyecek ya? Muhakkak olacak bir seçim değil mi?
Gerçekten ertelenmemeli. Çünkü hani insanlar bir karamsarlık içinde. O yüzden ertelenmemeli. Çünkü bu deprem Allah'tan gelen bir şey. Hani bunu şey yapamayız. Ya seçimi ertelenmesi bence doğru değil.